Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle olası yakın gelecekte sizleri neler bekliyor? Size karşı duygu ve düşüncelerine bir bakalım istedim. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, merak ettiğiniz konulara, bu kişiyle alakalı neyi merak ediyorsanız niyetlerinizi alın arkadaşlar. Beni dinlerken de odaklanın lütfen. Evet. Arkadaşlar, bakıma başlarken enerjim böyle bir anda yükseldi. Güzel gelişmeler olacak aranızda, bakar mısınız? İletişim olacak. Hani küslük gibi sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa da görüşme olacağını görüyorum arkadaşlar. Hani o kadar zorlanmışsınız ki uzun zamandan beri sanki aranızda anlaşamadığınız konularınız çok gözüküyor. Bir araya gelmiş olabilirsiniz. Ee, yani konuşma yaptıysanız dahi bazı konularda yine anlaşamamışsınız. Doğru zamanlama olarak e, bu süreç gözüküyor arkadaşlar. Bu konuşma olacak, bu yüzleşme yaşanacak aranızda ve bir şeylerin artık düzene gireceğini siz de göreceksiniz. Aklınızdaki kişiyle alakalı çok ikilemleriniz var. Bu insan, bu insana karşı güveniniz sarsılmış olabilir. Hani mesela her şeyi e, yaşıyorsunuz bu insanla. Size değer verdiğini de biliyorsunuz ama arkadaşlar davranışa geldi mi bu insan e, belirsizlik yaşatıyor size. Net olamıyor sanki ve sizin de kafanızı karıştırıyor gözüküyor. Aynı iş yerinde çalışanlarınızı hissediyorum. Eğer böyle bir e, durumdaysanız bu insan sizi çok gözlemliyor. Aranızda iletişim olsun olmasın ya da hani bir konuda arkanızı da yine de dönmüşsünüz. E, fakat bu insan sizi gözlemliyor arkadaşlar. Kalabalık ortamlarda da olabilir aklınızdaki kişi. Okul çevresi gibi de olanlar da var. Bakın bu ortamda da tanışmış olabilirsiniz. Ee, ortak arkadaşlarınız var sanki ve arada da böyle kırgınlıklarınız oluyor sanki arkadaşlar. Bakın üçüncü kişileri beraberliğinize karıştırmayın. Burada e, konuşmalar çok olduğunu görüyorum ve sizin bu insanları da dinlediğinizi görüyorum. Aranızda bir sıkıntı yaşandığında e, üçüncü kişileri aranıza pek katmayın arkadaşlar. Ya da e, olan şeyler farklı oluyor. Yani bilemiyorum, burada bir karışıklık hissediyorum. Aklınızdaki kişinin gergin e, bir ortamı var. Yani ailesel bir durumda sıkıntı yaşıyor olabilir. Bir şeyler istediği gibi gitmemiş olabilir işinde veyahut da artık neyse ortamında bazı şeylerden sıkıntı almış arkadaşlar bu kişi. Fakat e, sizi çok düşünüyor gözüküyor. Hani iletişimlerinizde Ben sizin anlaşamadığınız konuları da hissediyorum. Bir araya geldiğinizde bir şeyleri konuşup farklı anladığınızı görüyorum. Hani zıtlaşma çok sık yaşıyor olabilirsiniz bu insanla. Konuştuğunuz zaman böyle birbirinizi yanlış anlıyor da olabilirsiniz. Ama e, sevgi var mı? Var arkadaşlar. İki tarafında birbirine karşı e, hissiyatları da kuvvetli, sevgisi de kuvvetli. Fakat anlaşamadığınız konular çok arkadaşlar. Bir kıskançlık sorunu hissediyorum. Kıskançlıktan dolayı küs olmuş olabilirsiniz. Ya da bu insan size bu kıskançlığını belli etmemiş olabilir. Ee, bir şeyleri bahane edip ya da hiçbir şey söylemeyip arkasında dönmüş olabilir. Ben bu soğukluk enerjisini hissediyorum arkadaşlar. Yani iletişimi olmayanlar çok sanki. Beni dinleyenlerin arasında küslük çok sanki arkadaşlar. Bakın bağınız kuvvetlenecek. Bu insan adım atacak size eğer küslüğünüz varsa. Çünkü burada iletişimlerde çok sıkıntı hissediyorum ya da çok soğukluk var. Evet. Yol mesafesi çıktı. Sevdiğiniz insan mesafeli bir yolda olabilir arkadaşlar. Burada da iletişiminiz kesik olabilir. Çünkü bir soğukluk hissettiğim için söylüyorum. Hani öncesi gibi olmayabilir davranışı ya da sizi araması, sorması. Bu durumda da bir güzellik yaşayacaksınız. Hani iletişim kuvvetleniyor arkadaşlar. Burada yüzleşmeler var sanki. Hani ikili muhabbetleriniz artacak gözüküyor. Çok sıkıntı e, durumlardan kaçının arkadaşlar. Yani bu insanla bir araya geldiğinizde, yüzleştiğinizde ister küs olun, ister olmayın. Çok böyle onu kendini kötü hissedecek e, konulara girmeyin. Ya da çok eski durumları anlatmayın. Şöyleydin, böyleydin, onu suçlarcasına konuşmalar yapmayın arkadaşlar. Burada çünkü gerçekten kendisinin enerjisi düşük gözüküyor. Bir takım sorunları var ve siz de ona böyle bir sıkıntı e, verirseniz bu insan arkasını döner. Beraberliği devam edenler için söylüyorum. Bu şekilde davranın arkadaşlar. Size içini açılacak. Yani sıkıntısını paylaşacak da gözüküyor bu şekilde davranırsanız. Evet, bir e, ayrılık hissediyorum. Evli olup da ayrı olanlarınız da beni dinliyor sanki arkadaşlar. Burada bağ kopukluğu. Yani bu insanla sıkıntılarınız var ya da ayrı yaşıyor da olabilirsiniz. Evlisinizdir fakat yol ayrımına girmiş olanlarınızı hissettim. Bu durumda bir düzelme olacak. Yani bir kişinin araya gireceğini ve sizi görüştüreceğini görüyorum.
Böyle e, birisiyle yeni tanışanlarınızı hissediyorum. Burada bir heyecan var. Yani hayatınıza birisini almış olabilirsiniz ya da aklınızda biri var belki de ama bu insanı bırakmış da artık önünüze bakmak istiyor da olabilirsiniz. Yeni bir heyecan hissettim bazılarınızda arkadaşlar. Ama bu durumda e, gitgide daha kuvvetlenecek sanki. Evet, rüyalar. Birisini çok e, rüyanızda görüyorsunuz. Yani bu aklınızdaki kişiyi çok düşündüğünüzden de olabilir ve de bunlar işaret olarak da size gelebilir. Çok üst üste görüyorsanız bu insanın adım atacağını ya da aranızda güzellikler olacağını hissedebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizi konuşuyor. Yani bir ortak arkadaşına mı, bir yakın olan yakınına mı anlatıyor sizi? Burada birisine size anlattığını görüyorum ve böyle anlatırken de e, çok e, böyle sevgi dolu anlatıyor arkadaşlar. Belki size davranışı bu şekilde olmayabilir. Bakın davranışlarında e, ister istemez bencillik belki yapıyordur. Şöyle yapıyordur. Sorunları, sıkıntıları var gibi. Size bu sıralar ilgi göstermemiş olabilir. Davranışlarında ters bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Fakat size anlatırken de çok güzel anlattığını görüyorum üçüncü kişilere. Evet, burada aranızdaki muhabbet artacak. Yani köklü bir beraberlik içerisindesiniz. Her ne kadar çok sık sıkıntıda yaşasanız, iletişimde çok sık kopsanız dahi ben bir şekilde bir araya geldiğinizi görüyorum arkadaşlar. Kalben bu insan içinizde yer etmiş. Kızgınlığınız var, çok da kırgınsınız fakat yine de e, bir şeyler sizi bir araya getiriyor. Aklınızdaki kişi sevginizden emin. Biraz rahat davranmış olabilir. Hani sizden emin olduğu için başka şeye ilgi göstermiş olabilir. Mesela sorunlarına ya da işkolik de olabilir. Bir şeye fazla ilgi göstermiş arkadaşlar. Bu da size sıkıntı yaratmış olabilir aranızda. Evet, nazar çok var, gözde çok var. Ee, konuşuluyorsunuz sanki etraftan. Bu da size iyi gelmiyor. Nazara geliyorsunuz arkadaşlar. Bu e, engel durumlarınız mı var? Bazılarınız sanki engel, engelli telefonlarınızda ya da siz engellediniz ya da karşınızdaki kişide bir engel var ama bu engel açılacak. Ve ailesel bir problem neyse ya, ya da sizi biliyor ailesi, istemeyen mi var acaba? Burada bir engel durumları hissediyorum. Ya sosyal medya engeli ya aile engeli. Ama bu gibi sorunlarda e, istediğiniz gelişme olacak sanki.
Evet, kızgınsınız ama siz de kırgınsınız hem de kızgınsınız bir şeylere. Kafanızda bir şüphe olabilir arkadaşlar bu insanla alakalı. Çok soru işaretleri görüyorum ben burada. Biraz da içinize kapanmışsınız. Yani sanki siz mücadele ediyorsunuz da e, bu şekilde bu beraberlik devam ediyormuş gibi hissediyorsunuz. Bazılarınız bu şekilde. Bakın ciddiyete gidecek durumlar var burada. Evet. Ee, evi gibi görüyor aklınızdaki kişi size. Bunu davranışta belli etmemiş. Fakat aranızda ne geçmişse bir kırgınlık ya da görüşmenizde bir sıkıntı, küslük varsa bu insan e, çok net gelmek isteyecek, yüzleşme yapmak isteyecek. Ben beraberliğinizi kuvvetlendireceğini ve böyle ciddiyete giden durumlarınızın da olacağını görüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu durum hepinize geçerli değil ama bunu hissediyorum. Yaşayanlarınız olacak, ciddiyete binecek ve bana yazarsanız yorumlarda çok sevinirim. Ee, bir etki var burada çünkü sıkıntının üzerinde bir ay doğmuş ve e, görüşme var. Bunun yanında da böyle bir kalabalık ortam var. Ya bu aklınızdaki kişi sizi arkadaşlarıyla tanıştıracak ya da ailesel bir durum bu arkadaşlar. Ciddiyete binecek yani. Evet. Ne isteğinize bu sıralar evrenden, yani istek olarak ne istiyorsanız e, güzel şeyler isteyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten isteklerinizin önü açık. Bakın, dikkat edin konuşmalarınıza da. Ben bu sıralar özel bireysel bakımlarımda da bunu söylüyorum. E, dileklerinize, isteklerinize bu sıralar dikkat edin. Öyle bir süreçteyiz ki her şey olabilir arkadaşlar. O yüzden güzel düşünün, güzel yaşayın diyorum. Sıkıntılarınız var bu insanla ama çözüm olacak. Evli de olsanız bir sıkıntı ya da yol ayrımındaysanız bu durumda da bir düzelme, bir gelişme yaşanabilir. Evet, gözlemliyor bu insan sizi. Aslında e, çok güçlü duyguları var. Fakat sorun ve sıkıntı hissediyorum. Bu insanda çözemediği bir durumu var. Size de anlatmamış da olabilir. Hani zayıflık olarak görüyor sanki anlattığı zaman. Ee, bazı şeyleri bilmiyorsunuz ama aranızda bir gerginlik olabilir. İlgisizlikten falan, hani bir sıkıntıdan sorun yaşamışsınız. Ama düzelecek. Bu durum düzelecek. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız teşekkür butonuna basarak bana da destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.